Başladım. Bak anlatıyorum, iyi dinle. Ben gözümü kapatıyorum. Sesime gel diyorsun, tamam mı? Yakalanmayacağım. Daha kolay senin için. O yakar top diye yakar top sana öğretirsen ben 2 saatimi alır. Hadi başladık. Oo ömrüm burada, ömrüm gider. Gönülcüm sadece kaç canım, kaç. Kaç, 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 kaç. Oynamak istiyorsanız katılın arkadaşlar.
Ben arkandayım.
Ebe. Ben ebeyim. Hadi ben ebeyim ben, hadi baştan. Ben ebeyim. Öyle olması gerekiyor. Bizimle oyun oynamak ister misiniz? Tamam, isteyince gelin yanımıza. Hepinizi yakalayacağım ama.
Hadi yukarı çıkalım.
Aa, yakalandım. Hadi ben bir daha beyim. Eğlenceli değil mi? Bir daha oynayalım mı? Yakar top dediğin çok zor bir oyun, anladın mı? Ben bile kolay öğrenmedim. Bilmem. Kaç kim istiyor yerden sık?
Yerden sık ben.
Tamam bak sana ben oyunu öğreteceğim şimdi, iyi dinle. Ben yüksekteyken bilemeyeceğim, yerde yapacağım. Gel öğreteceğim şimdi sana, gel. Gel canım bak şimdi. Oyun oynayacak mı?
Yok ben kayacağım.
Bak şimdi. Böyle yaptım ebeliyorum. Sen beni böyle yap mesela, ebele. Ebele. Yükseğe çık. Böyle ebeleyemem, tamam mı? Tamam hadi başladık. İyi hadi bakalım. İyi hadi bakalım. Umarım öğrenmiştir. Hadi hayırlısı.
Ya da yüksek. Yüksek.
Ha bacağın yüksekteydi. Ya. Bakalım ne bileyim. Evet. İşte. Arda abi seni ebeledi maalesef. Yukarı çık yukarı. Yukarı çık. Güzel. Ebeledim. Ebelemedim mi? Allah değdim ama. İyi tamam. Ebeledim diye gördüm ama. İyi tamam. Demek ki ebelememişiz. Birinizi ebelerim ben ama. Hadi kaç da görelim.
Kaçacağım ki. Arda abi.
Ya. Ya yine ebeleyemedim. Ha ben beğendin abla. Tamam bekle, son şey yaparız. Sıkıntı yok. Hallederiz. Sen de oynayacak mısın? Ya bilemiyorum, ağlayacağım şimdi. Dikkatim dağınık ya. Ebesin.
Tamam.
Gönül fındık fıstık bilmiyor oyunu. Gönül. Yüksekte bilemezsin bela bela.
Evet.
Yükseğe çık.
Ben de oynayacağım.
Biliyor musun yerden yüksek?
Evet.
Çık yükseğe, hadi başlayalım. İyi hadi bakalım. Hadi öleceğim. Hadi gelin yerden size alayım siz gelin. Biraz hareket edin hadi. Gelin. Ya bilemiyorum ki ya. Oynayacağım hayat. Ya ağlayacağım ya. Of. Bak daha bile bilemiyorum ki. Of.
Ben kamyonete geçeceğim.
Ya bilemiyorum tam kaç. Kaçabilirsin. Ya bilemiyorum ya. Şunu ebeleyim bari. Biriniz kaçın. Ya. Yok.
Arda abi. Arda abi müzikli olsun mu?
Müzikli mi?
Evet.
Bence normal iyi ya.
Hadi gel bir daha.
Sizce?
Bir daha. Yeter. Arda. Arda abi.
Bu fındık fıstık zaten. Sen kaç. Ya. Ebe.
Saklambaç oynadın mı?
Hepsini oynayacağız. Beni böyle bakayım önce. Yükseğe çık şimdi.
Fındık fıstık değilmiş, prensesmiş ya.
O prenses ama onu öğretmeye çalışıyoruz. Bak zamanla yapacağım. Hadi kaç.
Arda abi, Arda abi, Arda abi.
Hayır sen kaç, ben ebelemeye çalışayım.
Arda abi.
Ya. Ya.
Arda abi. Arda abi. Baba sen de oynasana. Sen ikiniz de böyle.
Hayır hayır ben ebeleyeceğim. Dur bir. Sen kaç.
Orası bakar.
Abi bu ki çocuklarla oyun oynuyor. Çocukları çok seviyor.
Evet elimden geldiği kadar. Ebe.
Vay sen de prenses.
Ben prenses, annem kraliçe, babam kral.
Vay süper. Dikkat et abi.
Arda abi.
Ben seni bulayım.
Yükseğe çık. Siz hareket edin, ben ya koşacağım. Biraz hareket edin ama hadi. Hadi. O sonunda ya. Aliye ebesin. Anladın değil mi?
Hayır.
Ah. Efendim yine dur. Değiyordu. Aferin Arya. Çok hızlısın. Aliye. Hadi.
Buradaydım. Görüşürüz.
Bir dakika, sen saklambaç mı istiyordun?
Yok.
Bir dakika, bir dur, bir dakika, bir bekler misiniz? 2 dakika bir şey konuşalım. Sen benden saklambaç mı istiyordun?
Evet.
Hadi bir kere sobele git o zaman hadi madem. Bekle. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm arkam sağım solum sağım saklan bana ben. Siz nasılsınız bu arada? Geçmiş olsun. Başka bir şey istiyor mu oynamak? Var mı benden bir isteğin?
Yok.
Bir de kitap satıyorum, bir ilgilenir misiniz? Müsait değilsin değil mi? Olsun, sağ olun. Görüşürüz. Ha abla. Geliyorum. Geliyorum. Pardon. 20 yeterli abla ya. Yettiği kadar olsun. Ne kadar var? 15 olsun. Helal olsun. 15 olsun, güç olmasın diyelim. İyi değil mi? Helal olsun size. Diğerlerini koymuşsunuz. Ha, karıştırdım. Ya ara sıra olabilir canım, öyle karıştı. Neyse devam. Bir dakika, ben ebe olmadım ki.
Ebeledim. Ben ebeledim.
Ya neyse oyuna devam edelim. Başka bir şey istiyor musunuz?
Hayır. Hayır.
Devam.
Başka şey.
Ne istiyor bu Akumanka GPS Samida mı istiyor? Devam edelim mi?
Evet. Evet.
İyi devam. Benim için de hava olsun. İyi hadi bakalım.
Devam.
Sizin kaçmanız lazım ki ben yakalayayım.
Arda abi şu an ebeleyebilirsin.
Hayır, ben kaçmanızı bekleyeceğim. Kaçmadan olmaz.
Efendim?
Bana gücünüzü gösterin, hadi kaçın.
Tamam göstereceğim ama birisi kaçsın öyle ben kaçsın.
İşte birisi kaçsın.
Hadi lan sen.
Lina fındık fıstık olsun mu? Lina abi değil. Ha, kaçabilirsin hadi. Hadi. Aferin Arya, cesaretine hayranım senin. Çok hızlısın. Arya beni ebeleyemezsin zaten biliyorsun. Yani istiyorsan dene. Beni ebeleyemezsin. Ama istiyorsan dene. Ama boşuna yorulursun.
Sare sesleneyim mi yine?
Oh.
Sare yine sesleneyim mi?
Diyorum o. Biraz daha konuşursanız bayılacaksınız bu sıcakta. Neyse devam mı?
Evet.
Devam mı? Siz bilirsiniz. Tamam, benim için hava olsun. Aliye artık onu da ebele. Aliye inanamıyorum. Yine ebeleyemedi. Aliye. İnanamıyorum sana yani. Aliye nasıl ebeleyemezsin o? Şaka mı? Gel kıyamadım. Gel ebele gel, bir şey olmaz gel. Gel.
Ben çıkardım biraz. Hadi yürü.
Sen tebeşir istiyor mu da oynanır mısın?
<laughs> İyi, sen ne yapıyorsun?
Oynamaz mısın? Nasılsın abi? Ben de iyiyim, koşturmaca. Şu güzel kardeşine bir tane kitap alır mısın?
İyi.
Müsait misin?
Ne kitabı?
Boyama.
Tamam, bir dahaki sefer alayım, olur mu?
Tamam, seviyorum seni.
Tamam, ben de seni.
Allah razı olsun, sağ ol.
Hadi görüşürüz.
Görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Hadi kıyamadım sana. Yoksa hayatta ebe olmazdım da. Hava sıcak diye hadi.
Arda abi ama ben lazım.
Bence oyun değiştirme vaktiniz gelmişsin.
Hayır Arda.
Oyuna devam.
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 İyi devam olsun hadi. Yukarı çık.
Ebe.
Buradaydı.
Al. Bekle. Al. Tişörtün içine mi sokuyor?
Evet.
Güzel olmadı. Sizce yakıştı mı tişörtün içine sokunca? Hayır değil mi?
Arda abi yakalasana. Kısa kollu giyse bile ayakları şu anda tutuyor.
Vallahi ben alışkınım. Benim için sorun değil.
Merhaba.
Ben alışkınım bu havaya. Benim için sorun değil.
Bak şurada terleme var. Bu içine.
Hani bu hava bana sıcak gelmiyor.
Arda abi yakalar mısın?
İşte kaçman lazım. Kaçmadan yakalayamam. Siz kaçınca ben yakalayacağım. Oyun öyle. Hatta gel burada durayım gel.
Arda kaçtı.
Tamam o koşsun da ben yakalarım onu. Al burada durayım. Siz koşun ben kovalarım sizi.
Bu sefer ben
Ebe.
buradayım.
Sen ebe. Dünya tek biz hepimiz. Çabuk ol çabuk kaçın Aliya. Devam. Çünkü annen kalktı anladın mı? Koş bir iki kere daha. Dünya tek biz hepimiz. Evet son anda değdim. Yaşasın. İnanılmaz şanslıyım ha değdim. Al. Lina'ya bak Lina nasıl koşuyor.
Gel. Çık hadi.
Lina'yı yakalayamadı görüyor musun? İnanılmaz yani. İnanamıyorum yakaladı. Ay inanamıyorum. Dünya tek bene bele.
Kendine iyi bak tamam mı?
Başka bir isteğin var mı Lina? Evet.
Kütüphane var gel kitaplarımızı.
Tamam. Alya Lina.
Alya montunu giy anneciğim orada.
Baba.
Bu arada mont mu?
Kütüphaneye vermemiz gerekiyor kitaplara.
Ha. Doğru ya, küçükken hiç kursa gitmedim ki, nereden bileyim, para mı vardı?
Alya.
Aliye başka bir şey oynayacak mı? Lina başka bir isteğin var mı?
Hayır.
Her şey için teşekkürler abla, görüşürüz.
Ya hayır. Bu havada mont neden?
Üstündeki tersi olursa hasta olur yani, anla işte.
Evet.
Ben kursa gitmediğimi halde biliyorum.
Aferin sana.
Nereden bileyim, biz paramız vardı kursa gittik ya. Ebelemeyeceğim, git yanına git, mola verdim de.
Baba de. Var o.
Git babanın yanına git, mola verdin.
Mola.
Doğa.
Mola git. Canım git, o kadar da şey.
Tamam sen git.
Hayır gidebilirsin dedim.